İçerideydim abi, Metris'teydim, askeri cezada. İçerideydim, yeni çıktım. Adapazarı, Metris hepsinde yattık abi ya. İçerideydim cezaevinde. Ne zaman? Yeni tabi.
Cezaevine mi aldılar seni?
Yalova kapalı ceza. İki saat, yüz saate Bakırköy cezaevine girdim kardeşim. İçeride millet aç. Hırsızlıktan yakalandım abi. Lavuğun diyorlar internette üç yüz dört yüz tane videosu var lavuk. Polis söylüyor. Gel lan diyor. Hastayım lan, çek lan. Bir de ben Metris askeri cezaevindeydim.
Aa.
Bugün çıktım. Ben inanmıyorum da.
Neye inanmıyorsun? Ölüme mi? Ölüme mi inanmıyorsun, Allah'a mı inanmıyorsun?
He? İçerideyim. Ha. Bugün tarih oldu belki. İçeri attılar. Dolapdere çingenesi uyuşturucu kullanıyor. Gel.
Hayatınız bir roman olsaydı adı ne olurdu?
Ya böyle yaşamak olmaz olsun. Bu yolun sonu ya cezaevi ya ölümdür. Ortalık çok kötü, herkes onu söylüyor. Kimse de bu yok diyorlar. Millet karı gibi aç sokak. Şimdi bir apçının biri Diyarbakırlı koluma giriyor. Cebinden yüz milyon para gösteriyor bana. Irzına geçeceğim senin. Çığlık mığlık attım. Polis yok. Bu babamdır, rahmetli oldu, Ankara Mamak Askeri Cezaevinde uyuşturucu baron kaçakçısı. Dün de yolda Nişantaşı'na gidiyorum. Kapıcının birisi, pazar günü müsaitim. İkinci katta seni patlatayım.
Niye bu kadar uğraşıyorlar seninle?
Çok deşifreyim. Herif kafa göz aldı bana. Adam yok, kapıcı yok orada Nişantaşı'nda. Devamlı bu işi yapıyor bana. Yani istiyor beni. Ortalık çok berbat. Kötünün kötüsü. Şimdi Taksim'de bir ibne dadandı bana. Bu ibne taksici makine çıkartıyor bana ikide bir. Beni zorla yapmak istiyormuş.
E polise git.
Gittim, ifademi verdim.
Ne dedi polis?
Kadın cinsiyeti var sende diyor. Her şey olabilir, dikkat et kendine diyorlar. Dün gene Feriköy'de pat, patlattılar. Bam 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 bam. Bu silah ibret alem için çıkardım. İsmim Buse. Erkeksi lubunyayım, erkeksi lezbiyenim diye çıkmışımdır. Bu olayları yaşamışımdır bizzat. Basın benimle çok uğraşıyor. Hem ırzıma geçtiler hem susar. Konuşamıyorum. Irzıma geçtiler üç kişi. Cinsel taciz, tecavüz. Irzıma geçtikten sonra tazyikli su vurdular. Lubunyalar söylüyor. Bütün gece çalışan, gece on ikiden sonra travestiler, gayler olsun bayağı deşifre oldum. İşte eşcinselsin, tekerleksin. Bayağı bir büyük reklam bu şu an. Türkiye çapında büyük reklamım. Ben içerideydim, cezaevindeydim. Yani eşcinsel, homoseksüel Buse diye internetlerde şu an geçiyorum. Taksim Delisi diye Fest'te de varım, YouTube'da da varım. Olay doğru evet, yalan yok. Aynen. Buse, ben kaliteli oğlan, oğlanın bayanıyım. Biseksüeliyim. seksen tane de videom var internette. İsmim Buse, özellikle erkeksi bayanım, lezbiyenim. YouTube'da şu an dolaşıyor videolarım. Erkek lubunyayım. Tam yapıştırdım, götümde de kanca var. Ben bu kadar deşifre olacağımı hayatımda bilmiyordum. Ben hiç iyi değilim. Bakırköylüyüm, akıl hastanesine yatmak istiyorum ben.
Abi iç savaş söylentisi var, darbe söylentisi var. Çünkü çok kötü insanlar karı gibi aç. Karıdan da beter yani kendiniz.
Dur be abi gösterme, haram haram gösterme bırak.
Ben çekinmiyorum artık bundan sonra. Allah canımı alsın bile. Dün beraberdim gene. Abi diyor sen bir size geçtin diyor. Bütün kanallardasın ya. Seni tebrik ederiz. Al şu yirmi milyon koy cebine. Sağ ol abi.
Taksim delisi meşhur. Çok ünlü. Kameraya bak kameraya, götünü dönme bize ya. Haram götünü göstermek.
Sikiştim abi.
Vallahi mı?
Ya bu Volkan bir de millet bana yolda Ali erkeksi kadın cinsiyetli diye bağırıyor ya. Ha şey söyleyeyim. Erkeksi anneyim.
Erkek.
Dur bir dakika.
Erkeksi kadın cinsiyeti nedir ya? O ne demek yani?
Ya erkeğin yani karı cinsiyetlisiymişim.
Erkeğin homoseksüeli yani.
Kadın cinsiyetlisi ya.
Bildiğin ibne yani.
Ya erkeksi annenin biseksüeliymişim ya. yüz milyona gidiyorum sikişmeye, haberin olsun.
Vallahi mı?
Necdet Alp. Her gün cep telefonu, her gün cepte. Oo Cenk ne haber? Sağ ol Necdet abi, sen ne yapıyorsun? Yolda gidemiyorum Ümit ya. Ne bu ya? Üstüm başımı parçalayacaklar mı?
Kim o abi? Laf mı atıyorlar?
Erkeksi lezbiyen amına yarrağı koydum. Çok korkunç şifreyim de şifreyim ya. Bildiğin gibi değilim Ümit ya. Delirdim ya. Ortalık çok kötü yani. Kimsede para yok. Millet karı gibi aç ya. Ben bir ay genel evde çalıştım. Kerhanede çalıştım. Sonra terk ettim orayı. Akli dengem şu anda değil. Yerinde değil. Bakırköy Akıl Hastanesi sevk ediyor mahkeme beni. Star benim götümün arkasını çekti. Moda da havuzu billah. beş yüz milyar. Üstüne, annem üstüne yaptı. Gerdek gecesi de hanımı adam getirdim arkadan yaptırmak için. Bir de biber gazı abi. Gözüme patlattı. Kör tehlikesi olmam varmış. Karımı eşcinsel diye bırakıp gitti beni ya. Oğlanım ben gerçekten. Ekonomi çok bozuk. İnsanlar aç. Oğlum toplanmayın lan.
Karınla beraber olamıyor muydun?
Olamaz. Adam getirdim eve.
Beraber olsun diye adam getir. Tabii getir.
Evet, ben getirdim. Evet. Ondan sonra mahkemeye çıktım. Esnaf çok kötü. Silahla vuruldum. Buradan mermileri de zaten gösterdim. Star T V dizi yapacaktı bana. Savaşa çıktım. Esnaf kan ağlıyor. Çığlık çığlığa geldi. Polis geldi, ambulans geldi. Hepsi geldi. on iki tane iğne oldum. Polis götürdü. Şişli karakol. Yalan yok. Köpeğe bıçak, bıçakla vurmaya kalktım. <laughs> Arabanın içine çekiyorlar beni erkeksi bayansın diye. Irzıma geçiyorlar. Cinsel taciz yapıyorlar. Ben çok seksiymişim. Buradan da kameralara söylüyorum. Geçen gün peteğe çıktım. Erkeksi bayanım, erkeksi kadınım. Bu olaydan dolayı vitroseksüelim. Vitroseksüel alıcı verici. Travesti geyim. Beş kişi tecavüz etti. Kimse de para yok abi sokakta. Millet aç ya. Devran Çağlar benim arkadaşımdır yani. Kuşum Aydın var. Onu çok seviyorum. Götümü çektiler, göğüslerimi, silahımı çektiler. Götümü çekti, göğüslerimi çekti. N T V diyor. Transseksüel kadınım, travesti kadınım, biseksüelim. Ben eşcinselim. Yalan yok. Gerçekten söylüyorum. Her programda söyledim. Babam uyuşturucudan öldü. Ben şöyle söyleyeyim, bayansı erkeğim, lezbiyenim karımdan sonra. Şöhretim yani, bayağı şöhretim. Ne olursa olsun artık sevgilim, sensiz yaşamaya alışayım.
Yeni çıktım içeriden. Anlatırım daha iyi.
Anlat abi, ben taktım kamerayı sana.
Utanmayayım, söyleyeceğim.
Söyle abi.
Fuhuş. Adam beni yaparken yüz lira verdim adama. Kendimi yaptırırken motorlu yakaladı Yunus sakalı. Hastaneye götürdüler, kan aldılar benden. Nöbetçi mahkemeye Çağlayan'a çıktım, Çağlayan Metris'e attı beni. Koğuş üstümden geçti, herkes teker teker yaptı beni. Kız diye geçiyorum. Herkes yolda bana kız diye bağırıyor, haberiniz olsun. Biraz evvel Aydın gördü, bir yirmi lira ateş etti bana, kuşum Aydın.
Senin isim neydi abi?
Buse, travesti, sevici, lezbiyen, transseksüel Buse kız.
Anladım. Nedir abi bu?
Öyle taşıyorum, sevdiğim için.
Yabancı kadın kim?
Evet. Amerikalı bir porno yıldızı.
Porno yıldızı mı?
Hı hı.
Seyrediyorsunuz.
Seyrediyorum arası. O kadar tam karı değilim yani.
Şu an bir sıkıntın yok.
Sıkıntı para, kimsede para yok.
Ne oldu?
Herkes aç.
Seni milyonlar izledi ama şu an hiçbir beş kuruş param yok diyorsun.
Aydın da diyor, Instagram'da gördüm seni, silah dayamışsın gırtlağına, fotoğraflar boy boy çıkıyor diyor Instagram'da diyor. Ne bu diyor, bu sen. Hepsinin Allah belasını versin.
Milyonlar izledi.
Abi şu erkeksi bayan lafını da bırak. Aslan gibi adamsın be.
Erkeksi dişi, erkeksi dişi.
Ha.
altı milyar izlemiş. Haberin olsun.
Tamam.
Sonra Beşiktaş'ta yürüyorum, araştırma konuma giriyor, gözüme iki tane biber gazı patlatıyor ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Silah al Tekin abi, silah.
Aldım Cenk, aldım, aldım.
Trans geyim, seksüelim, sevici lezbiyenim, ismim Buse.
Evet.
beş bin polis dışarıdaymış, beş bin jandarma.
Of.
Seçim günü. Ben ünlüyüm abi, çok ünlüyüm. Her kanal, her basın çekiyor beni yani. Can güvenliğim, can güvenliğim.
Abi.
İşte her kanala çıkıyorum. Elimi köpekler parçaladı dün.
Göster abi onu.
Rottweiler çürüttü abi. Gerçi ben hırsızlık hiçbir zaman yapmadım. Medya beni dışlıyor abi.
Evet.
İçeri attı, gasp, gasp, seksüel. İsmim Buse, tecavüzden içerdim. İki tane bayan şikayetçi, bir tane de gazeteci şikayetçi. otuz beş kırk milyar param gitti, sokakta yer açıyorum beyefendi. Hem elimde bir saat var, hem telefon var. Bunların ikisi de hırsızlık. Bir şeyler satmaya çalışıyoruz yani. Kapkaçların önüne ben konuyorum burada. Hiçbir zaman hırsızlık olmasın diyorum. Kimse. Ben götümü siktiriyorum cezaevi mahkumlarına.
Vallahi abi.
Metrisine. Ne? Amına koyayım. Silah alalım. Soğuk duşa kafamdan aşağı soğuk duşla vurdular. Erkeksi anneyim. İlk defa da buradan açıklama yapıyorum. Hakikaten erkeksi anneyim. Bir de AIDS hastasıyım diye olaylar çıkmış. Ben buradan Star Haber Türk'ü kınıyorum. Bende de AIDS var. Tazyikli su soğuk duşa kafamı soktular. Üç zenci ırzıma geçti. Cinsel taciz, tecavüz. Olay doğrudur. Yatacak yerim bile yok. Ecele faydası yok kimsenin yani.
E, müzik nedir?
Şöyle söyleyeyim, Taksim delisiyim. Tam insanı yakaladınız yani. Çok ünlü birisini yakaladınız da ben yer müsait değil. Tecavüz mağduruyum, tazyikli su mağduruyum. Metris cezaevi, yeni çıktım, askeri cezaevi. Şu anda internette yetmiş tane videom var. Benim Taksim'in Cenk'i. Ben ayrıldım sevgilimden. Ben çok değerli bir insanım. İnsanlar aç, çok aç yani. Gerçekten çok aç. Bu babam Ankara Mamak askeri cezaevinde öldü uyuşturucudan. Sevgililer günü özel olsun yani. Erkeksi anneyim diye kadın çocuğunu kaçırıyor benden ya. Yürü kaçalım diyor. Bu erkeksi anne diyor. Ben bunu Star'da gördüm diye.
Yani Etfal Hastanesi Şişli Karakol'un yazısı var. Kuduz köpek ısırdı beni. İğne parası bulamadım yani hastaneye gitmek için. Evim kimsem yok yani. Resmen işte savcılığa gittim, karakola gittim, oraya gittim. Biseksüelim, ailem kabul etmiyor beni. Köpek ısırdı. Her... Fenerbahçe Başbakanı. Gita, gitarist.
Gitarist.
Gitarist. Amerika Başbakanı. Valla benim sevgilim mevgilim yok. Ben ayrıldım sevgilimden. Ben çok değerli bir insanım. İnsanlar aç, çok aç yani. Gerçekten çok aç. Bu babam Ankara Mamak Askeri Cezaevinde öldü uyuşturucudan. Tazikli su, tecavüz, ismim Buse. Tecavüz, tazikli su, ismim Buse. Babamın oğlu gelse haberi yapmam. Allah rızası için dilencilik yapan birisiyim. Herkesin de sevgililer günü kutlu olsun. Sevgililer günü özel olsun yani.